Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Survival Games serisinin yepyeni 8. bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bu oyunun ne olacağını ben de bilmiyorum. Hadi başlayalım. Bum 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 bum. Evet arkadaşlar, 8. 7. bölümde evde kalmıştık. Bir şeyler yapacaktık. Benim şu an aklıma gelmiyor. Bir gezinelim, şunları bir giyelim arkadaşlar. Şurada arada şunlar varmış. Ondan sonra şundan şunu alalım. Şunu alalım. Şunu bırakalım, şunu alalım. Şunu şurada, şunu da bırakalım. Şunu ve şunu alalım ve çıkalım. Evet arkadaşlar, bu bölüm 7. bölümde söylediğim gibi uzayacak. 8. bölüme geldi bakın. 1. bölümden 8. bölüme geldik. Tarihi. Arkadaşlar 1. videodan 8. video gelişimi izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Çok güzel. Evet arkadaşlar, devam edelim. Bakalım nasılmış? Güzel mi, iyi mi? Şuraya inmeyi isterim ama çok yavaş iner gibi geliyor bana. Bakıyoruz arkadaşlar. Ne? Yavaş, oh anası. Ya abi ya. Olsun. Aa! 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 Arkadaşlar yarım saat böyle iniyoruz ya. Ya yarım saat böyle inilir mi ya? Bunu yapan ellerinden beceri fışkırıyor. Tövbe tövbe. Şimdi bunun yukarı çıkması var. Anne ne yanıyor lan? Şunun şeyini ayarlayamıyor. Dur. Heh. Böyle daha iyi. Oh my gosh. Oh my gosh. Şunları kaz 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 kaz. Şunları kaz, öldürürüm ben bunları. Aa, zümrüt. Yok be, altın var. Kaç tane? 4 tane. Çıkar çıkar 4 tane çıktı zaten. 6 tane şey çıktı bakalım.
Evet. Şunu alalım. Şunu kapatalım. Şunu şimdi 11 tane değil. Şunu koyuyoruz. Şunu koyuyoruz. Şunu koyuyoruz. Burası bizim planlar. Devam edelim arkadaşlar. Burası zenginlikmiş be ya. Aa, ha, doğru burası. Başka ne var? Redstone var. Şunu da kazıp alalım. Güzelmiş arkadaşlar. Bunlar böyle bol cennet burası. Cennet gibi. Oo, daha varmış. Ne güzel. Allah Allah Allah. Böyle kazar. Böyle şimdi buradakileri de alalım. Sonra nerede var? Burada yok. Burada da yok. Tamam, çıkabiliriz arkadaşlar. Şöyle bilmiyorum. Şimdi bunu yapacak ya. Ya böyle şey mi olur ya? Şimdi aşağı iniyorduk. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Ne güzel bir şey. Ve arkadaşlar bugün cuma mı? Cumanız mübarek olsun. Oha, daha çok var. Görünmüyor bile ne ya. Nasıl kazmış burayı böyle tak tuk tak tuk tak tuk tak tuk. Yani bunu yapması birkaç şey yarım saat falan almıştır. Hiç canı sıkılmadı mı çocuğun? Evet, önce öğütelim şunları bir kömürle birlikte. Evin kapısı şu taraftaydı. Karıştırdım. Arkadaşlar karpuzlarımız oldu. Onları sabahleyin alacağım. Şu an almak istemiyorum. Oh, hello köpekler. Arabayı oraya geçti mi? Oturdunuz mu? Gel şunu gel şunu. Şimdi kömür bulursam koyacağım. Kömür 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 kömür. Bunlar kömür mü? Kömürse bunları koyamıyor. Koyacağım mı? Hayır. Şunu dışarı koymayı unuttuk.
25 tane redstone çıktı. Ne güzel bir şey. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Şunu bir dışarı koyalım. Ondan sonra bir yatalım. Sonra bir kalkalım. Sonra işlerimize devam edelim. Sonra madene inmeyeceğiz. Maden biraz sonra yani daha daha sonra ineceğim arkadaşlar. Şurada zümrüt gördüm. Bak zümrütü orada bırakmayacağım. Tamam böyle iyi. Devam edelim arkadaşlar. Oo, iyi de Ne var? Ha, 11 7 oldu. 8, 6 7 7 oldu. Ya burası boş kalması biraz kötü olmadı mı ya? İyi geceler arkadaşlar. Güzel. Güzel bir sabah da uyandık. Güzel bir akşamda bunu geceliklerimiz. Şimdi alıp bir yola çıkalım arkadaşlar. Sabah olmuş. Biraz gezmeye tozmaya çıkalım. Maden arayalım. İşte böyle güzel şeyler. Şunu al. Şunu al. Çakmak taşını da al. Burada şey olmadığı için arkadaşlar şunlardan alacağız. 41 yeter bize. Sonra şey var mı? Ok fırlatan şey tane 30 tane 30'a 30'u bir geçit şey var ama şey yok. Şey ne ya? Alalım. Şu dışarıdaki şeyi alalım arkadaşlar, sonra yola koyulalım. Şunu bir alalım. Alalım, alalım, alalım. Lazım olacak zaten bize yolda acıkacağımız için yiyeceğiz. 11 tane. Oh my gosh bebeğim, oh my gosh. Şunu çıkalım şuradan. Arkadaşlar intro çekmiyorum. Evet biliyorsunuz intro çekmiyorum. Evet arkadaşlar size bir benle ilgili bir gerçek söyleyeceğim. Evet. Ben intro yapamıyorum. Evet. Bana zor geliyor. Anneni sattığımın çocuğu. Anneni sattığımın çocuğu. Sen hangi gökten çıktın o? Sen hangi gökten çıktın? Burada da varmış demek ki. Vay evine, vay beni keyfini style ettiniz lan. Oğlum siz yerim lan ben. Buradalarsa şöyle bir koşalım. Depar çakalım. Depar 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 depar.
Şöyle düz depar çakalım. Depar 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 depar. Anneni düştüm. Vallahi inmemiştik arkadaşlar, indik. Evet. Oo, Zümrüt kardeşimi gördüm. Evet, görmemezlik yapmadım. Evet, gel bakayım sen bana. Aferin. Bir de başarı puanı aldı. Oh mis. Buralarda entity olur mu? Birbirine biliyor. Çünkü belki de olabilir. Çünkü bir sürü böyle taş şey var. Hangi salak yapmış bu taşları? Hop. İndi bana bana indi. Ay. Depar çak, depar taşı, depar taşı, depar taşı, depar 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 depar. Depar taşı indi baby. Oo. Şunları toplayalım, bir şey yaparız. Belki 20'ye gelmiştir. Oğlum bu arkamda ne zaman çıkmış? Ben oradan geçtim zaten. Böyle salaklık mı olur? Tövbe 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 tövbe. Ya arkamızda ne işi var? Bizim onu anlamadım. Ben onun yanından mı geçtim ki? Görmedim onu. Bakın kaç tane şeyimiz var. 23 tane var. 20'ye yakın dedim. <clears throat> Şunları koyalım, şu havuza gidelim. Bu havuz nasılmış görelim. Havuz indi ya. Arkadaşlar şuraları bir ışıklandıracağım. Durun bir dakika. Şunu bir al. Ama bana 40 tane yeter. 53. Şimdi gidelim şuraları ışıklandıralım arkadaşlar. Akşamdan çıkınca bir şey göremiyoruz. Maalesef. Şunun içine koyalım mı ki? Koyulur mu? Koyulur. Şöyle. Bir buraya. Burada biraz ya. Şöyle. Şöyle iyi arkadaşlar. Gözüküyordu bakın. <clears throat> Sonra şuraya koyalım. Nereye koyalım burada? Şöyle koyalım. Tabii ki de şeyimiz olmadığı için yapamadık. Şey ne ya arkadaşlar, şey deyip duruyorum, evet. Olmaz, oraya koyamayız. Ana 3 tane ışık tozu verdi. Zaten vermesi gereken bir şeydir. Sonra şuraya koyalım. Bir şuraya ışıklandırma, bir şuraya ışıklandırma. Sonrasına sonra şuraya koyalım. Allah koyamadım. Yani üç toz verecek. Sonra gidelim. Ya abi ya işte depar çakıyorum. Depar çakıyorum sonra gidiyor ya.
Bırakmıyorum da elimi. Şşt, tavuk. Gel bile bile bile. Sen dışarıda mı kaldın bebek? Ay dışarıda mı kaldın sen? Zaten burası ışıklandırmalı, şu var. Onu şöyle koyalım. İyi. Böyle evet. Devam edelim arkadaşlar. Şunu içeri bırakalım. Sonra havuza gidelim. Gitmedik bak. Yok yok. Havuza gidelim. Yer kalmamış sana. Yazık bak. 9 tane koymak nedir ya? Şunların hepsi şöyle şurada. <clears throat> Oh, şimdi very, very much. Oh, ta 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 ta. Şöyle havuzun altına girelim. Cübbala, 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 cübbala. Şöyle bakalım. Şöyle kostümlerimizi çıkartalım bir. Şöyle bakalım. O yer altına girdim bebeğim. Oh, çok serinledim. Hop. Çıkıtım çıkıtım çıkam pam çıkam pam pam çık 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 pam pam çık pam çık pam pam çık pam pam pam. Ça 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 ça. Güzel. Skinimiz çok müthiş arkadaşlar ya. Çok beğeniyorum. Bir de önden bakılışına bakalım. İndi baby, indi ya. Bu skin %100 bana aittir arkadaşlar. %100 bana aittir. Desenlerin hepsini ben yaptım. Evet arkadaşlar devam edelim. Yarım saat bununla geçirdik. Şunları bir giyelim hemen yine. Şöyle. Bu şey olmasaydı şey olmayacak. Ölmeyecekti. Bugün de yapılacakları yaptık galiba ya. Şu uzun direkt ne ya? Tövbe. Öbür bölüme şunu bir kaldıracağım ben. Aynen. Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. 8 bölümü. Bir sonraki video 9. bölümde 9. bölümde görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.